Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta klan savaşı yapacağız arkadaşlar. 4. bölümü, 3. bölümü arkadaşlar? Tam hatırlamıyorum. 70 level oldum arkadaşlar. Klan savaşını göstermeden önce kanalımızın ismi Genç Oyuncu TM oldu arkadaşlar. 25 abonemiz var. İyi gidiyor arkadaşlar. Şimdi Osman da hesabını aktarmış Facebook üzerinden. Bir de ona bakalım arkadaşlar. Nerede acaba? Hiç bakmadım. Bana girdim dedi de bu kadar 3'te dedi. Bakıyorum ve bulamıyorum arkadaşlar. Bir daha bakayım da. Evet arkadaşlar, yok. Ne yapayım? Ne yapalım? Ve size klan savaşımızı göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 19'a 0 yeniyoruz. İlk birinciye ben saldırdım. Ejderlerle saldırdım. Belediye binası 9. level. Hiç klan kalesini bile boşaltmadan. 3 tane. Sonra köşelere attım diğer okçu barbarlarımı. Barbar kralımı da buradan saldım. Şuradan, evet. Kolay bir yerdi. Arkadaş basmamış. Hava savunmalarına hiç önem vermemiş. Böylece hemen yendik. Ve bir ejderim kalmıştı arkadaşlar. Ona da zevk saldırısı yaptım. 10.'ya bir ejderle saldırdım arkadaşlar. Sadece bir ejder arkadaşlar. Hemen böylece <laughs> sadece okçu kulesi vuruyordu. <laughs> O da bir tane okçu kulesi. Hem de ikinci level mı ne? Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolayca aldık. İki tane, bir üstte bir altta inşaatçı kulesi vardı. Onları da böyle aldık. Üste çıktık. Bunu da aldık. Tek atıyor zaten. Ve bitti. Ve sırada Alperen oyunda. Yani Alperen arkadaşımızın saldırısına bakacağız.
Yeni bir klan açtık. Onu söylemeyi unuttum. Yıldız diye. O da kolay bir saldırı yani. Buralar kolay yerler arkadaşlar. Şuraya iki devi bırakmış. Hava savunmasının biri dışarıda çünkü. İçeride de bir tane var. Onu da diğer bunlarla almış. Ve bu kadar basit bir yer. Ona da 3 tane atacak kesin. Yok. 3 tane öfke büyüsü basmış. Çok erken saldırmış. Buradakinin boşuna canı bitmiş. Zaten öldürememiş. İçeriye girdiğinde 3 tane öfke büyüsü varmış. Onları kullanmış için içerideyken. Hemen oraya da atmış. Basit bir koydu zaten. Yani geneli basit arkadaşlar. Bu karşı klanın. Gördüğünüz gibi bence öfke büyüsüne gerek yoktu. Boşuna öfke büyüsü yapmış. Yıldırım büyüsüyle ejderlerini hiç zorlamadan daha kolay alabilirdi. Gördüğünüz gibi 4-5 tane ejderi kalmış. Belki hava savunmaları içeride olsaydı alamayabilirmiş ama almış. %100. Şuradaki dev de tek başına iki dev kalmış. Özür dilerim, görmedim. Oha, hava yapmış ya. Üf. Hiç sevmiyorum onu da. Havadan çıkartmış. İki dev. Oh, <laughs> onlar gitti. İki dev gitti. Böylece almış. Yani hızlandıralım. Ya da bitirelim. Almış arkadaşlar. Ve diğer saldırımız Wolverine, yani Alperen'in kardeşi. Bu da ejderlerle iyi bir saldırı yapmış. Yine içeridekileri almış. Ejderlerini salmış, bitirmiş. Yani bunu göstermeye gerek yok. Fulledi. Ve Hasan Acar, yani kardeşinin, Alperen'in kardeşinin yan çarı. Bunları göstermeye gerek yok arkadaşlar. Ama yok. Benim yani Muradiyeli dediğimiz bizim bir sınıf arkadaşımız. Onun da iyi bir saldırısı olmuş. Bakalım. Klan kalesinden bir şey çıkmamış. Hemen salmış, bitirmiş zaten. Devlerin yapamayacağı bir iş değil bu.
Hemen bitirmiş. Evet, ilk şifayı atması gerekiyor şu anda. Ama atmamış arkadaşımız. Zaten kullanacaksın, niye atmıyorsun ya? Bayağı bir devi inmek üzere. Evet. Güzel bir yerde atmış ama ilk başta da atabilirdi. Artık almalıydı. Çok yanlış yaptı. Köyün etrafını okçularla çevirmeliydi. Bayağı bir dev gitti. Bence şuraya bir tane atmalı. Hemen bakalım. Şifayı evet oraya attı. Daha ilk defa izliyorum arkadaşlar. Bu şeyi, savaşı. Diğerlerini izlemiştim ama. Okçularını sonradan atmış. Yani daha erken bitirebilirdi. Ama bitirmemiş. İyi olmuş. Güzel saldırı olmuş. Evet arkadaşlar. İşte dediğim gibi klan <laughs> diyorum, özür dilerim. Alışmışım Clash of Clans'a. YouTube'daki hesabımın adını değiştirdim. Kanalımın adını değiştirdim. Genç Oyuncu yaptım. TM yaptım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Online kafa topunun hileli versiyonu değil de hilesini çekeceğim arkadaşlar. Onda bir beğeni patlaması istiyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.